Devri Risalet Penahi'ye gidin. Tebük hareketinde sahabeyi yakalayın. Allah Resulü himmete müracaat ediyor. Olanlar veriyor, olmayanlar alıp veriyor, olanlar hazırlıyor, olanlar olmayanların imdadına koşuyor. Ve bir zümre var. Bellerinden aşağıya, göbeklerinden aşağıya sardıkları peştemalla namaz kılıyorlar. Ebu Hüreyre anlatırken diyor ki, rükûa giderken ellerini arkalarına götürüyor, makat tarafından açılmasın diye urbalarını öyle tutuyorlardı. Ayağı kalkarken de ön açılmasın diye öyle tutuyorlardı. Sadece peştemalları vardı. Millet varlığıyla oraya dökülürken bunlar dolu dolu gözlerle seyrediyorlar. Bak Ebu Bekir de verdi, Ömer de verdi, Osman da verdi. Ama biz veremedik. Yok ki verelim. Dilenip getirip verenler vardı. Dilenip getirip verenler vardı. Ama biz veremedik diyorlardı. Efendimiz görmemişti bu tabloyu. Kenara çekilmiş çocuk gibi ağlıyorlardı. Veremedik diye ağlıyorlardı. Efendimiz bunu görememişti. Adeta sema gör diyor gibi vahyi Efendimiz'e dil olmuştu. Kur'an nazil olmuştu ve şöyle diyordu: Tevellev ve a'yunhum tefidu mined-dem'i hazenen alla yecidû mâ yunfikûn. Ey şanı yüce Nebi, bir de senin görmediklerin var. Veren verdi onu gördün, görmediklerin var. Verdikleri her türlü vermenin üstünde görmediklerim var. Tevellev, döndü gidiyorlar burkuntu içinde. Ve a'yunuhum tefidu mined-dem'a. Gözleri yaşlarla dolu. Hazenen, tasadan ötürü. Allah yecidû mimma yunfikûn. Allah yolunda verecekleri bir şey olmadığından dolayı yürekleri çatlıyor gibi. Devri Risalet Penahi'deki tablo, altın çağdaki tablo, nur asrındaki tablo, Peygamber bezmindeki tablo sallallahu aleyhi ve sellem. 14 asır evvel yaşanmış bir devri, siz, sizin nesliniz, ebedlere kadar var olunuz. Bir kere daha ihya ettiniz. Bir kere daha ruhu Seyyidül Enam'ı hoşnut ettiniz. Allah ebeden sizden hoşnut olsun.